Özel haberimiz şudur ki, diğer fotoğrafı getirelim ekrana. Bu beyefendi kimdir? Evet, bu beyefendi Erdoğan'ın özel kalemi. Ve Erdoğan'ın özel kalemi şu anda Gain Medya Operasyonu kapsamında gözaltında, doğru duydunuz. Şu anda, yani bugün tarihi itibariyle 16 Aralık Salı akşamı itibariyle gözaltında, tutuklanabilir. İlerleyen saatlerde serbest de bırakılabilir. Kendisi Selahattin Aydın. Gain Medya Operasyonunda ne işi var, nereden nereye diyenlere şöyle de bir aktarayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan o zamanlar Cumhurbaşkanı değilken, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Erdoğan'ın Beltur Genel Müdürüydü. Daha sonra da Erdoğan'ın ilk yıllarındaki o başbakanlık dönemini sizler çok iyi hatırlarsınız. Özel kaleminde çalıştı, özel kalemiydi. Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde olduğunu da hatırlatalım. Şu anda tabii Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan ama İBB'deyken kendisi Beltur Genel Müdürüydü. Sonra özel kalemliğe yükseldi ve orada da uzun yıllar boyunca Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde kendisine eşlik etti. Bugünkü operasyonda, bugünkü diyoruz çünkü her gün bir operasyon oluyor artık neredeyse.